Süper abi. Dur bakalım.
Biraz ufak bir Murat.
Bir kişiyi alalım.
Al abi. Kepçe burada mı abi?
Yok yok.
Burada yanımda.
Gel oğlum abi.
Dur bir dakika sen Murat'cığım çekime seninle devam edelim.
Aman ağzına yanaştırmayın fazla elinizi oğlum.
Bu arada Kayan abi de stres yaptı bize.
Aynı kobra yılanına benziyor be. Aa, bu, bu güzel göründü abi.
Evet göründü sanki. İki tane mi?
Bir tane bir tane.
Alacak mısın?
Evet, güzel bir antenli geldi.
Al abi. Aa, yapıştırmayalım da hemen al.
Yakışır Murat'ıma be.
Hemen çıkar içinden.
Murat'cığım tebrik ediyorum kardeşim.
Sağ olasın abicim. Dışarı abi. Tamam abi. Kepçe de.
İçinden misinadan kurtar onu sen. Tamam. Öyle bir.
Kardeşim.
Evet Murat. Murat kaldır bakalım. <laughs> Evet bilir kişiden. <laughs> Maşallah.
Tamam.